Yunanistan, Doğu Akdeniz'de NATO görevi yapan Türk uçaklarına radar kilidi atılarak tacizde bulundu. Yunanistan'ın skandal hareketini, radar kilitlemeyi ve Türkiye'nin nasıl karşılık vermesi gerektiğini güvenlik uzmanlarına sorduk. Doğu Akdeniz'de NATO görevi yapan Türk uçaklarına, NATO üyesi Yunan F-16'larınca radar kilidi atılarak tacizde bulunuldu. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından alınan bilgiye göre, NATO üyesi Yunanistan'a ait savaş uçaklarının önemli bir NATO görevini yerine getiren Türk savaş uçaklarının görevini engellemek üzere bilinçli şekilde radar kilidi attıkları belirtildi. Güvenlik uzmanları, Yunanistan'ın yaptığının tam bir skandal olduğunu, NATO görevi yapan uçaklara radar kilitlemenin çok yanlış ve düşmanca bir hareket olduğu konusunda hemfikirler. Genelkurmay Eski İstihbarat Daire Başkanı İsmail Hakkı Pekin, NATO görevi icra eden bir uçağın görevi, uçuş patentleri belli ve kayıtlıdır, diyerek şunları söyledi: Yunanistan'ın yaptığı oldukça yanlış ve düşmanca bir harekettir. Radar kilitlemek çok tehlikeli bir şey. Sonuçta bir adım ötesi tetiğe basmak ve füze yollamak. Bu tehdit edici davranış karşısında Türkiye gerekli notayı vermeli, açık ve net şekilde böyle bir durumla karşılaşılması durumunda karşılık vereceğini belirtmelidir. Türk Hava Kuvvetleri, Yunanistan'ın bu düşmanca tavrına kesinlikle karşılık verebilecek güce sahiptir. Gerekirse Türkiye silah gücüyle uçuş yapıp, Yunan uçakları kalktığı anda karadan havalanmak suretiyle veya sürekli havada uçuş devriyesi yapmak suretiyle bir daha bu tarz bir durumla karşılaşmamak için açıkça karşılık vereceğini belirtebilir. Güvenlik uzmanı Abdullah Ağar ise, sadece milli görevdeki Türk F-16'larına değil, NATO görevindeki F-16'lara dahi taciz yapma cüreti ve arsızlığı içerisindeler, diyerek, bu Yunanistan'ın Ege ve Akdeniz'de ortaya koyduğu yayılmacı ihtirasların nerelere vardığını gösteren yalın bir gerçek. Ege'de, Türkiye ve Yunanistan arasındaki sürtüşmeden veya rekabetten kaynaklanan bir taciz değil. Onlar adına da görev yapan uçakları taciz edecek bir pervasızlık ve arsızlık içerisinde. Milli Savunma Bakanlığı verileri topluyor, Türkiye bunu NATO'da da gündem edecek. Bu mücadelemizin diplomatik, uluslararası ilişkiler ve uluslararası güvenlik kısmına faydası olacak şekilde şikayet zincirinin bir halkası olacak.